Emre makine, Emre kardeşimin makinesi. İki aydır kullanıyoruz bu makineyi. Kısa bir çalışma videosu atmaya karar verdik. İyi seyirler. Şöyle geç bakalım. Şu anda nemi alınmış tütün basıyoruz. Tekel tütünü. Filtrede bu ünlü meşhur Varetta. Sıkıntılı bir filtre bu. Şu an saatte büyük bir ihtimal yirmi sekiz kartonla devam ediyor. Kalibrasyon ayarlarını yaptık. elli altmış kartona kadar makinede kapasite var. Fakat burada tütünle filtreye yetiştirmek mesele olduğundan kendi kafama göre bir kalibrasyon ayarı yaptım. İnce ince takılıyoruz böyle. Makinenin kaşık ayarı, filtre itici ayarı, ikinci vuruş ayarı, presin baskı ayarı, bütün ayarlarını ekran üzerinden kullanıcı operatör istediği gibi kalibrasyon ayarı yapabilir. Tabii bu makineler elektrikli servo olduğundan bu ayarları düzgün yapmak gerekiyor. Bu ayarları düzgün yaptığın sürece sigaranın basımı çok güzel. İçim kalitesi on numara. Tütünün nemine dikkat etmek gerekiyor. Burada tütün haznesi pres yapmıyor. Diğer havalı makinelerdeki gibi ittirme yok. Bu titreşimle iniyor. Burada ayar kısmında zaten Emre kardeş koymuş bunların modlarını. İstersen buradan iki kere vuruyor. Daha yavaş iniyor. Tabii bu da sarım şeyinde yumuşaklık oluyor. Ben üçle çalışıyorum şu an. Ona göre ayarladım. Bu şekilde sessiz sessiz çalışabiliyoruz. Bu makinede hızlı çalışmakta problem yok. İkiye aldık ya bak boş.
Sadece tek kişi olmuyor yani. Bir kişi tütünü ayarlayacak, filtreyi ayarlayacak. Bir kişi de buradan kontrolünü yapacak. Filtre koy, tütün koy, aynı anda yetişemiyor. Hızlı makine. Zapt edemiyorsun zaten. Önce bir çelik dübelle sabitlemek lazım güzelce. Tütünün toz temizliği yapılması gerekiyor. Yani makine tozlu da basar da içim kalitesi düşüyor. Nemli, hem nemli hem tozlu olursa sarımlar sert olur. Bu tozlar nemli tütünün saçaklarının arasına giriyor. Bu sefer sarımlar sıkı oluyor. İçim kalitesi de düşüyor. Yani şöyle sarım yumuşaklığı bu yani. Dipleri de dolu. Yani profesyonel sarıcılar için ideal bir makine. Bu işi yapmayan yeni başlayan kişiler ilk baştan yapamaz yani. Tecrübe gerektiriyor. Zaten makinenin arıza yaptığı zaman ulaşamayacağınız bir yer yok. Her şey ortada. İstediğiniz yere, istediğiniz gibi rahat bir şekilde müdahale edebilirsiniz. İşte günlük bakımları var. Şu bıçağı temizlemek gerekiyor altını. Bu bakımlara dikkat ederseniz arada da bu kızakları yağlıyorsun. Pek fazla bir sorun yaşatmıyor. Zaten arkadaş kendisi ürettiği için parçaları, parça sıkıntıları falan da yok. Her türlü sorunda yardımcı oluyor Emre kardeşim. Bu şekilde yavaş yavaş, yani hızlı hızlı sarıp makinenin parçalarını aşındırmaktansa böyle relax bir şekilde çalışmak daha mantıklı geliyor bana. Hem sarım kalitesi de düzgün oluyor. Stres, panik yapmadan, sırt ağrısı olmadan otuz otuz beş kartonda çok rahat bir kişi idare edebilir. Ama onun üstünde sıkıntı oluyor. Şunu şuraya da çek. Bu çift tutucu filtrenin çapraz gelmesini engelliyor. Zaten tütünün dibine geldiğini filtrenin sünger kısmının ucunun kalkmasından belli oluyor.
Profesyonel sarıcılar için çok ideal bir tavsiye ederim. Bu şekilde biz toplamalı yapıyoruz. Zaten şu an minimum kurulukta nemi. Hava nemli olduğu için pervanenin karşısında kurutuyoruz. Bu şekilde tütün çok saçaklı olmazsa, tozu da olmazsa çok güzel olur. Zaten şu yan tarafı göster. Titreşim de iniyor. Siz de gördünüz burada fazla bir baskı yapmıyor.
Makine bu. Terminator V sıfır sıfır yedi. Bu arada şurada dibini merak eden arkadaşlar. Evet, süngerine kadar geliyor yani. Hem aynı yumuşaklıkta. Filtreler arızalı olmadığı sürece sıkıntı yok. Bu filtrelerde bazen yukarısı geniş dibi dar oluyor. O zaman yapacak bir şey yok. Yani hiçbir makine sarmıyor onları. Böyle. Bu şekilde koyuyorsunuz. Bu hazneyi geniş yapmış. Tabii böyle elektriklenme de oluyor. Filtreler yukarı aşağı kalkıyor. Bu şekilde zamanla bu çalışma sistemine alışırsınız. Yani çok fazla hız da o kadar önemli değil yani. Yaptığımız işin kalitesi önemli benim için. Diğer arkadaşları bilmiyorum da neler düşünüyor. Herkese her düşünceye hitap edebilecek bir makine. Emre kardeşim bir gidin görün. C N C'lerde neler yapıyor. Size bir yemek ısmarlasın. Emre Makine teşekkürler. Tamam mı? Kapat.